Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün her kızın almak isteyeceği güzellik aletlerine bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde bizim almak isteyeceğimiz güzellik aletleri nelermiş görelim. Evet, bunu almak istemiyorum tabii ki de. Abla neden kirpiklerini kestin? Neden böyle bir olay yaşandı ve şu an ne sürdün? Bir ay sonra ablanın kirpikleri uzamış bir halde bulundu mu? Jeton şimdi düştü. Kirpiklerini kesti ve bu üzerine sürdüğü aleti bir ay boyunca kullandı. Ve kirpikleri aşırı derecede uzadı. Ne kadar uzarsa uzasın hayatım boyunca hiçbir şekilde kirpiklerimi keseceğimi düşünmüyorum. Siz de sakın böyle şeyler yapmayın. Yok, uzamasın istemiyorum. Ben kendi kirpiklerimle mutluyum. Çok sağ olun.
Wow.
Aa, ama bu gerçekten benim de ihtiyacım olan bir şey. Saçım kıvırcık olduğu halde harbiden ihtiyacım var.
Önleri bazen şekil almıyor saçlarımın.
Resmen saç maşasının aşırı teknolojik bir hali. Şuna bakın. Muazzam bir kıvrım olmadı mı sizce de? Bayağı güzel. İhtiyacım var. İhtiyacım var. Bakın bu bir saç mıdır yani? Bu nedir şimdi böyle? Ha? Yataktan yeni kalkmış gibiyim ya. Bu ne ya? Bazı kıvırcık saçlı kızların problemleri. Aranızda benim gibi olanlar var mı lütfen yorumlara. Bu nasıl bir güzellik aletiymiş? Aa! Bu alet sayesinde fazladan olan kablolarınızı bunun içine koyabiliyorsunuz ve aynı zamanda saçını düzleştirenler beni anlayacaktır ki o düzleştiriciyi koyacak hiçbir yer bulamazsınız, değil mi? Ama bu ürün sayesinde gerçekten düzleştirinizi koyabilecek bir yeriniz var artık. İhtiyacım var. Saçımı düzleştirmiyorum ama yine de ihtiyacımın olduğunu fark ettim. Çünkü neden olmasın? 10 inçli bir ayna. Evet. Sensor mirror 350 dolar mı? Sanki biraz fazla ya, değil mi? Fiyatının fazlalığına rağmen aynamızı almışız ve nasıl bir ayna gerçekten aşırı merak ettim. Bu aynanın uçuşa geçmesi lazım. Aa, ama gerçekten güzel bir aynaymış ya. 350 dolar eder mi bilmiyorum ama ışıklı aynaları makyaj yaparken aşırı seviyorum gerçekten. Çünkü göremiyorum. O yüzden bir ışıklı aynaya ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var kardeş. Peki bu nedir? Evet, bu nasıl bir güzellik ürünüymüş acaba? Aa, tester ürünü gibi. Şu an bu alete baktığımda bizim küçükken kullandığımız her alanından farklı renk çıkan kalemlere benziyor. Bu aletin içinde bulunan dörtlü alana da istediğimiz şeyleri koyabiliyormuşuz. Bu alet bence kesinlikle seyahat için tasarlanmış. Bu dörtlü alana istediğiniz şeyleri koyabiliyorsunuz. Bir yere saç kremi, bir yere şampuan, bir yere parfüm, bir yere el kremi gibi bir şey. Böyle peluşlu yumuşak tokalara bayılıyorum. Yalnız bu sadece bir toka değil. Tokanın yanında hem de cüzdan olabiliyor. Aynı zamanda makyaj malzemelerinizi de koyabiliyorsunuz. Para da konulur bunun içine. Tam bir para saklama taktiği değil mi? Resmen bu tokanın içine paralarınızı koyun ve saçlarınızı toplayın. Bu olay sanki bana eskiden büyüklerimizin cüzdan taşımak yerine paralarını çoraplarının arasına soktukları anı hatırlattı.
Bu olayı herhangi bir büyüğünüzden gördünüz mü yoksa ilk ben mi anlatıyorum? Gerçekten bu olay yaşanıyordu. Cüzdan taşımak yerine çoraba yerleştirilen para olayı herkes biliyordur diye düşünmekteyim. Yoksa ben çok mu yaşlıyım bilemiyorum. Bu aleti daha önceden görmüştüm ve kesinlikle ihtiyacım var bu arada. Tarağın içine şampuanunuzu koyuyorsunuz. Saçlarınızı elinizle yapmak yerine tarakla tarıyorsunuz. Gerçekten aynı zamanda masaj yapıyor. Saç derisine de iyi gelebilir. Şu saçlara kesinlikle bu taraktan ihtiyacım var. Fondöten süngerlerini kendi kendine yıkayabilen bu alete de ihtiyacım var. Ve izlemesi o kadar keyifli bir şey ki ya. Kendi kendine dönüyor. 7/24 izleyebilirim ben seni şu an gerçekten. Aynı zamanda kapatıcı veya fondöten sürdüğünüz zaman veya pudra sürdüğünüz zaman o süngerleri her zaman yıkamanız lazım. Çünkü içinde mikrop barındırıyor. Sibel Özekici ile makyaj bilgileri. Bu ne? Aa, ne kadar sevimli bir şey bunlar. Minnak minnak. Rujmuş. Ay ne güzel bir şeymiş ya bu. Yanında taşıyabildiğim minnak rujlar ihtiyacım var. Benim bu kadar gözlüğüm yok şahsen. O yüzden böyle bir alete ihtiyacım var mı bilmiyorum. Eğer bu aleti bana bedava verirseniz net ihtiyacım var. İçinde gözlüklerle birlikte lütfen. Bu nedir? Şu an bir kutu açılışı yapıyoruz. Bu ne böyle? Bir çanta mı bu? Ay ne güzel bir şeymiş bu. Yalnız o rujların rengi nedir? Aha. Sondaki pek ihtiyacım olan bir ruj değildi sanki ama ilk ikisi fenaydı. Bu aleti büyük ihtimal TikTok izleyicileri biliyordur. Bu alet sayesinde makyaj yaparken fırça kendiliğinden dönebiliyor. Sizin böyle böyle yapmanıza ihtiyacınız yok. Peki o yıkama olayı? Bayıldım. Kesinlikle bu fırçaları temizlerken sinir stresim 10 kat azalır ya. Bu nedir? Bu dudak peelingi gibi bir şey mi? Dudak şeklinde. Aa evet. Dudağınızdaki ölü derileri atmak için tasarlanmış bir şey. Yani. Yalnız bu olay mükemmelmiş ya. O pamuğun kabından o pamuğu almak bana çok zor geliyor. Derde bakın ya. Abi Allah başka dert vermesin evet gerçekten ama gerçekten güzel bir şeymiş. Niye daha kolay bir şekilde rahatlatmayayım ki kendimi, değil mi? Bu bir minik Dyson gibi bir şey mi? Dyson'ın şekline benziyor ve bir saç kurutma makinesi değil mi bu? Yoksa makyaj kurutma mı? Ne? Nasıl bir şey ya? Soğuk hava mı üflüyor acaba? Bilemedim. Makyaj fırçalarını koymak için bir alet. Evet gerçekten tabii ki de hijyene önem veriyoruz. Bu aletten de ihtiyacım var. O sırada benim fırçaların yerde gezinme şekli. TikTok'tan bulduğum bir şey. Ne bu? Dudak. Ne? Ne alaka be? Eyeliner çekme olayı gibi bir şey mi? Ne bu şimdi? Hiçbir şekilde algılayamadım. Dudağa yapılan bir dövme gibi bir şey mi? Ne? Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Bu da tırnaklarını evde yapanlar için tasarlanan bir manikür pedikür seti sanırım. Evet. O sırada benim tırnakların ortama giriş şekli, kesinlikle buna ihtiyacım var ama vaktim yok. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Aa, oje sürme aleti. Aynı zamanda kurutma da var. Güzel.
Laptop mu bu? Ay, kesinlikle böyle bir aynaya ihtiyacım var. O kadar güzel ki. Bu aynada ben ne güzel makyajlar yaparım ya. Böyle bir aynam olsun işte, sanatsal makyaj yapmazsam tükürün suratıma ya. Saçları şekilde almayanlar veya çabucak bozulanlar için taşınabilen bir minnak düzleştirici mi? Aynı zamanda USB'li herhalde. Fişe takmalık bir yer yok. Aa, ne güzel bir şeymiş ya. Çok iyi. Bence senin makyaj yapmaman lazım ilk başta. Ama ruj mu yiyorsun? Ne yapıyorsun şu an? Aa, minnak dudaklarına minnak rujlar oldu. Bu çok gereksiz bir şey. Çünkü makyaj yapmanın da belli bir yaşı var. Ama bu gerçekten bence hepimizin ihtiyacı olan bir şey ya. Bence erkek ve kadın fark etmeksizin hepimizin telefonlarına takılması gereken bir selfie görünümlü ayna. Ne güzel. Biliyoruz ki arka kameralar ön kameralardan 1000 kat daha güzel fotoğraf çektiği için net buna ihtiyacım var. Net. Bundan bulursanız beni Instagram adresimden linkler misiniz? Çok sevinirim gerçekten. Bu ne? Bu bir highlighter herhalde ama ne kadar değişik bir şey. Çok enteresan. İhtiyacım yok. Bu da bir makyaj fırçası da ne değişik bir şey. Aa, sanırım bu profesyonel insanlar için tasarlanmış bir makyaj fırçaları. Daha kolay ve hızlı bir şekilde makyaj yapılsın diye. Benim ihtiyacım yok. Ben düz fırçalarımla mutluyum. Yalnız içinde kola olan her şeye bayılıyorum ve şu an bu nedir? Bu bir ruj. Küçükken böyle kolalı lipstikler vardı. Dudaklarınıza sürdüğünüz zaman kola tadı ve kokusu geliyordu. Ben bayılıyordum şahsen ve bu da aynı onun gibi çok güzel. Beni tanıyan herkes bilir ki ben bu konudan aşırı yakınıyorum. Suratımı yıkarken buradan damlayan su beni aşırı derecede rahatsız eder. Ama bu kollarına koyduğum kolluklar sayesinde su artık buralarına gelmiyor. İnanılmaz. Evet, yılın teknolojisi bulundu işte bu. Bu. Buna ihtiyacım var. Bu nedir? Bu bir slime mı? Yüzümüze slime mı süreceğiz? Hayır, bu bir maske sanırım. Aa, nasıl bir şey ya bu? Harbi slime'lı bir maske gibi. Ablanın rengi attı. Kesinlikle bana ihtiyacım var. Bu surat daha da beyazlayacak. Ölü gibi gezeceğim. Ruh gibi. Seviyorum. Yalnız inanılmaz bir teknoloji değil mi şu an? Bu saç çekme aleti sayesinde tarağınızın içindeki saçları alabiliyorsunuz. Şahsen izlemesi bayağı da keyifliydi. Beğendim ben. Ne? Bu biraz fazla değil mi sizce de? Dörtlü tırnak makası mı? Tırnaklarımızın hepsini bir yanda mı keseceğiz? Hayatımda gördüğüm en mantıksız ve gereksiz bir alet bence. Hiç gerek yok. Yok. Ay bu ne güzel bir şeymiş böyle ışıltılı ışıltılı. Bayılırım yalnız. Işıltılı bir taç. İhtiyacım var. Sanki benim saçlarımın arasında görünecek de ihtiyacım var yani. <laughs> Net düz saçlı insanların saçlarına yakışır bu taç. Benim saçlarım düz değil. Bu da bir oje tutma yüzüğü, evet. Böyle bir alete ihtiyacım var mı bilmiyorum. Bazen abartıyoruz sanki. Ojeyi masanın üstüne de koyabilirsin yani. Ya tırnağın üzerine tutmuşsun ya tutmamışsın. Ama tabii masa olmayan yerlerde bayağı güzel bir olay.
Ya böyle minnak çamaşır makineleri aşırı hoşuma gidiyor ya. Harbiden de çalışıyor bu arada. Şuna bakın, makyaj süngerini yıkadık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün her kızın almak isteyeceği güzellik ürünlerine baktık. Ben birçoğunu almak istedim şahsen. Aramızda benim gibi bu aletlerden almak isteyenler var mı? Yorumlara yazsın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.